Sizin gibi salaklar olmasa bu Amerikalılar ne bok yiyecekler?
Doğru.
14 bin liraya telefon alıyormuş. iPhone 12, iPhone 11.
Herkese selamlar dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün sizlere sevindirici bir haberle geldim. Daha doğrusu bunu videomuzda test edeceğiz. iPhone'ları hızlandırmaya yönelik önemli bir detay. Sizlerle birlikte videomuzda bunu test edeceğiz. Gerçekten bu yöntem hızlandırmaya yarıyor mu? Tek bir yöntemden bahsedeceğim bu videoda. Çok fazla uzatmamak adına daha sonra dilerseniz detaylı bir iPhone hızlandırma videosu çekebiliriz. Ama yeni bir haber düştü ki ve gündeme bomba gibi düştü bu haber. Sıcağı sıcağına da bunun videosunu çekip sizlere deneyimlemek istedik. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce sizlere daha önce nasıl yapılır tarzında videolar çekmiştik. Onların oynatma listesine yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim ve şu sevindirici iPhone hızlandırma yöntemine yakından bakalım. Şimdi bu hızlandırma yönteminin detayı aslında Fransa. Apple hatırlarsanız Fransa'da iPhone'ları yazılım güncellemesiyle birlikte yavaşlattığından dolayı tamı tamına 25 milyon avroluk para cezasına çarptırılmıştı. Hal böyle olunca da Fransa'da bu yavaşlatma işlemlerini Apple durdurmuştu biliyorsunuz. Zaten Apple da bunu açık açık diyordu. Biz eski iPhone modellerini yavaşlatıyoruz demişti. Bunu da tüm dünya bildiği için artık saklamaya gerek duymadıklarını onlar da biliyorlar. Peki bu yavaşlatma olayının Fransa'da yapılmaması, uygulanmaması diğer ülkeleri nasıl etkiledi? Ondan da bahsedecek olursak diğer ülkelerde böyle bir yaptırım, böyle bir cezayla karşılaşmadığı için Apple eski modelleri yavaşlatmaya çok güzel bir şekilde devam etti. Bunda bir sorun yok Apple tarafında. Ama ayrıca Apple'ın yazılım güncellemesiyle birlikte iOS üzerinden eski cihazları yavaşlatması da herkesin canını sıkıyordu. Özellikle iPhone 5s, iphone 6, iphone 7 gibi cihazları kullananlar için bu bir zulüm olmuştu. Adeta bazı uygulamalara girerken, bazı işlemleri yaparken bu konuda insanlar artık bundan bıkmışlardı. Şimdi bu yöntemi uygulamalı olarak adım adım sizlere göstermek adına iPhone 6 modelli telefonumu elime alıyorum. Ana ekrandan ayarlar kısmına geliyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra gelmemiz gereken nokta genel sekmesi olacak. Genel sekmesine de tıkladım. Genel sekmesinden ise aşağı kısımda bulunan dil ve bölge seçeneğini seçmeliyiz. Buna da tıklıyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi iPhone dili Türkçe olarak gözüküyor. Bunu hiçbir şekilde değiştirmiyorsunuz. Yine Türkçe olarak kalsın veya siz de İngilizce başka bir dil kullanıyorsanız o şekilde kalabilir. Önemli olan bizim için bölge seçeneği. Bölge seçeneğine geliyoruz. Tüm detay aslında burada. Hemen buradan F harfinden Fransa'yı buluyorum. Bizim yapmamız gereken Türkiye olan bölge seçeneğini Fransa olarak değiştirmek. Fransa'ya tıklıyorum. Sağ üst kısımda bulunan bitti seçeneğini tıklayıp en son burada karşımıza gelen sürdür seçeneğini tıklamalısınız.
Ben sürdüre tıklamıyorum şu an, ekran kaydının durmaması açısından. Sürdüre tıkladıktan sonra Fransa'ya geçiyorsunuz. Ekran kaydını kapatıp ondan sonra sürdür diyeceğim. Fransa'yı seçtik. Şimdi hemen buradan sürdür seçeneğine tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bölge ayarlanıyor diyor. Burada yaklaşık 20-30 saniye kadar sizleri bekletecek. Bölgeyi Fransa seçtikten sonra nasıl bir deneyimle karşılaşacağınızı göstermek adına bir uygulamaya giriş yapıyorum. Bunun için de Instagram'ı tercih ettim. Uygulama açılış süresinde bir değişme var mı? Evet, biraz olduğunu söyleyebilirim. Birkaç saniyelik bir erken giriş sağladığını söylemekte fayda var. Uygulama içerisinde nasıl bir deneyim sunuyor ona da bakmakta fayda var. Yani aslında çok büyük bir fark olmasa da şuradaki takılmalar oluyordu ufak ufak. Bu bayağı bir azalmış. Bu takılmaların azaldığını söylemekte fayda var. Evet, deneyim bu şekildeydi. Şöyle uygulamamdan çıkıyorum. Şimdi bu haberin, bu yöntemin böyle ortaya çıkmasının nedeni aslında Fransa'da Apple'ın pil aşınması ve yıpranması nedeniyle eski iPhone'ları yavaşlatması çok büyük bir yankı uyandırmıştı. İşlemci frekansında yapılan azaltılmayla birlikte Fransa Apple'a para cezası vermişti. Fransa'da verilen bu kararın ardından bazı bölgelerde de bu tip kararlarla birlikte Apple şirketi tamı tamına 113 milyon dolarlık tazminat ödemişti. Dili bundan yanan Apple da tabii ki buradaki yavaşlatma kararlarını geri çekmişti. Ama bizler yine yavaş şekilde kullanıyorduk cihazlarımızı yazılım güncellemesiyle birlikte. Diğer bölgelerde ise dediğim gibi Apple iPhone'ları yavaşlatma kararından vazgeçmedi ama pil değiştirme ücretlerinde bir değişikliğe gidip bu fiyatları düşürdü. Bunun yanı sıra pil sağlığına bazı parametreleri ekleyerek daha net bir şekilde pil sağlığının görülmesini sağladı. Yani anlayacağınız Apple dilediği yerlerde yavaşlatma kararını devam ettirirken bazı yerlerde yaptırımlardan dolayı bu yavaşlatmayı iptal etmişti. Bunun da en önemli örneği Fransa'ydı. Zaten bu yöntemin doğuş sebebi de yine Fransa. Yapılan testlerin yeni iPhone modellerinde çok da büyük bir performans artışına neden olduğu söylenemez. Ancak iPhone 7 gibi, 6 gibi eski modellerde bu performans artışı en azından fark ediliyor. Çok büyük bir fark olmasa da. iPhone 7'nin Geekbench testine bakacak olursak bölge değiştirmeden önce 286.632 puanlık değere sahipken bölgeyi Fransa seçtikten sonra ise 298.321 puanlık bir değere sahip oldu. Bu performans artışını görmüş olduk bizler de. Bu uygulamanın ayrıca tüm iOS sürümleri için geçerli olduğunu belirtmekte fayda var. Bunların yanında yeni cihazlarda çok da büyük bir performans artışına neden olmuyor ne yazık ki. Zaten bunun için en ihtiyaç duyulan cihazlar da yine eski cihazlar olduğu için bu yöntemi onlarda kullanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, henüz bugün ortaya atılmış olan eski iPhone modellerinin nasıl hızlandırılacağı konusunda bu yöntemi sizlerle birlikte deneyimlemiş olduk. Aslında çok büyük bir performans artışı olduğu söylenemez ama bu yöntemi de sizlerle birlikte denemek istedik. Birazcık da olsa bir performans artışı olduğunu söylemeden edemeyeceğim. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. En azından eski model iPhone'larda böyle bir yöntem denemekte fayda var. Herhangi bir zararı olmayacaktır cihazınıza. Bu türde yararlı videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
iPhone 12, iPhone 11.